Oyun Kapanı'ndan herkese merhaba arkadaşlar, ben Yunus.
Ben sivilceli oyuncu yani Ahmet.
Evet arkadaşlar, Outlast'ın ikinci bölümünü oynuyoruz <laughs> arkadaşlar.
<laughs> Kız kız kız. Götür.
Neyse. Oyun Kapanı'ndan herkese merhaba arkadaşlar, ben Yunus.
Ben Ahmet yani sivilceli oyuncu.
Outlast'ın ikinci bölümüne devam ediyoruz arkadaşlar. Hadi başlayalım. Onu Türkan gibi bir şey olmaz.
Sanki yalnız ben çok korkuyorum. Oğlum şu kamerayı dur dur. Önce bana bırak bir. Kamerayı bir takalım. Işığımızı açalım. Kamerayı indirelim.
Türkan arkada yanlış görmediysem şey vardı sanki, o tarafa bak.
Ha.
Aa, döküman.
Peki bak. Oğlum ne vuruyor lan?
Videoyu açar açmaz
Ona mı baktın aşağı açmaz Yunus?
kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Şimdi dur buradan mıydı?
Yok kanka, oradan değil, biz oradan gelmişiz.
Oğlum niye geçtin hemen?
Yok orası değil, orası.
Bir bak hemen niye geçtin oraya?
Kanka şurada 2 dakika döküman nasıl açılıyordu?
Al devam et kardeşim. Tap.
Tabdan mıydı acaba?
Taptan mıydı? Ha aynen.
Yani notlar
Doküman mı not muydu o? Doküman mı? Not değil.
yok.
Doküman değil.
Döküman aynen aynen.
Oha oğlum hangisiydi?
Haciz emri.
Yok en ultra cinsiyet.
Muhabir. Aynen aynen. Birinci önceki parmak yok.
Ya geç geç ya. Onlarla mı uğraşacağız geride? Oğlum onu okurlar ya bırak. Arkadaşlar siz okursunuz.
Aynen. Sıkıntı yok.
Devam et.
Yani keşke sesi az açsaydık biliyor musun?
Salık. Tamam. Yunus kamerayı tak. Ne diyor? Devam et. O şeyleri yeniden açacağız ha. Geçen bölüm hani açmıştık ya.
Niye? He öyle
Kaydedilmedi çünkü. Dur dur. Kalk oğlum ayağa kalk.
Bismillah. Shift'e mi koşuyorduk?
Aynen koşma. Koşmanı duyuyor.
Ananı sikeyim, ses gerilimi geldi.
Kapıyı kapat gir içeri, kapıyı kapat. Kapıyı kapat gir içeri. Ya kapıyı kapat demekten anlamıyor ki ya.
Yok oğlum yok. Aç. Aç lan ışığı, aç ışığı. <laughs> Korkmaya başladım.
Pili niye bitiriyorsun oğlum? Bak orada pil var. Gördün mü? Alma. Al pili. Kapıyı kapat önce. Al pili al. Pili al.
Kapat kap. Gir lan gir gir. Adam gelecek adam. Geliyor.
Gelmiyor oğlum ya.
Devam edelim.
Al pili. Bana.
Kanka ben buraları geçemem, söyleyeyim ben sana.
Git şeye bas. Bas ona. Bas. Şimdi gir.
Hadi. Evet arkadaşlar, birinci bölüme çok çok güzel bir like geldi.
Ha geliyor. Evet geliyor.
20 abone olmamıza rağmen 10 like geldi. Çok çok iyi bir rakam şimdilik.
Aynen güzel.
Bir tane dislike gelmiş. O arkadaş neden dislike atmış acaba?
Atsın, önemli değil. Atması lazım. Geliyor onu. Atması lazım. Beğenmediyse atar.
Aha, kırdı kapıyı. İt oğlu it.
Atar gelecek dedim. Yaklaştırma o kadar ya. Yaklaştırma ya. Onu sikeyim. Onu oğlum öyle.
Emzik ağzını.
Kapatma onu, kapatma.
Gel bebeğim gel. Gel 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 gel.
Yapma. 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 Dur rahat dur. Biz burada değiliz ki. Ya sikim buldu ya. Aa görmedi.
Oh.
Onu sikeyim.
He, ne oldu?
Görmedim.
Evet arkadaşlar, videolara artık az küfür etmeye çalışacağız.
Etmemeye çalışacağız. Yavaş yavaş. Ya sana yavaş dedim ya.
Ananı sikeceğim. Kanka ya.
Küfür etmeyecektim dedim yavşak. Koş koş. Lan koş. Gir gir.
Bunun
Kapıyı kapat oğlum.
açsana şu oğlum, bir şey göremiyorum.
Ya pil bitecek.
Gelme üstüme gelme. Gelme lan. Korkuyorum bak. Gelme. Kanka sen devam et ya.
Oğlum ben hep korkuyorum ya.
Yani bir şey olmaz, sen en azından biraz daha benden iyi oynadığın için bir sıkıntı olmuyor.
Dur. Bizi nasıl değiştiriyorduk? Bunu değiştirelim.
Bir önümüze çıkıyor.
Valla çıkar mı çıkar.
Hı.
Ya bir de küfür etmeyeceğiz diye küfür ettirme bize. Buradan mı gidiyoruz?
Bilmiyorum ki kanka.
Burada pil mil yok.
Dur, arkada bir şey var sanki. Dur, yok yok, orada orada. Orada beyaz beyaz bir şey vardı kanka. Bak. O ne lan öyle? He. Geçenki gittiğimiz yer.
Adamın kolu bacağıymış ya.
Adam kasap gibi vallahi ya. Nasıl bir iğrenç adamsın. Delisin de anladık, deliliğin de bir sınırı var kardeşim.
Değil mi ya? Kanki neredesin?
Kasap olmak istiyorsan git dana doğru. İnsan niye doğru?
Buraya yine bir yerlere ama.
Adam ciğerler kırıyor.
Kanki buradayız biz. Gel. Gel taşhaneyim gel. Gel.
Hop, küfür etmeyelim arkadaşlar.
Hadi oğlum. Oğlum.
Artık alıştık yani, burada korkmuyoruz.
Ya korku oyunu artık. O yüzden küfür etmek bence hani zorunda kalmadıkça edelim.
Kaç. Kaç dostum. Kaç. Oh, nasıl geçirdi pezevenk, gördün mü? Köylüyü çekiyor be. Kaç, kaç, kaç. Lan yanlış yere kaçtık. Buldu bu sefer, buldu bu sefer, buldu bu sefer. Anasını.
Gördü mü?
Gördü, gördü.
Görmedim. Al eline, al şeyi.
Gördü kanka.
Bekle. Al. Aşağı mı kaçarsın? Şeyi tak, kamerayı tak ha.
J'ye bak kanka.
Ya da F'ye bas, ışığı aç.
Açtı.
Ne yaptın? J'ye niye basıyorsun oğlum? F'ye bas. Işığı aç, kamerayı kapat. Kamerayı kapat.
Dur, yok yok.
Kamerayı kapat az, kamerayı bitirme burada. Lan kamerayı kapat.
Gitti adam lan. Kurtulduk evet arkadaşlar.
Ulan ver şimdi bana.
Hadi.
Değil mi?
Sol fare. Aynen aynen.
Daha orada pil gördüm.
Sağ olasın başkan, yakalamadığın için teşekkür ederim. Bize video çıkarttığın için.
Efendim.
Adamsın adam. Oğlum niye gerilim çok müziği oraya?
Burada işimiz bitti.
Eli, var ya şu an tüylerim diken diken.
Burada bir yer açmamız lazım ya.
Yok kanka buradan değil, ileriden.
Yok oğlum, buradan daha bir şey açacağız.
Orada bir kapı daha var sanırım.
Buradan bir şey açacağız. Ben öyle biliyorum.
Ya senin mantığın.
Buradan mı yoksa? Aynen buradan. Aynen burada bir yerde.
Kanka burada değil. O zaman şuraya çık.
Şurada da olabilir.
Orada da olabilir.
Burası açılmıyor.
Doğru diyorsun da kardeş.
O zaman öbür taraf.
Hayır oraya gidiyoruz.
Oğlum yine mi pil bitti ya? Ne kadar çok pil bitiyor.
Hangi sıkıntı olmaz mı ya?
Aha burada olması lazım, evet. Evet burada. Kapıyı kapat kapıyı.
Yavaş kapat pezevenk.
Orospu çocuğu ya.
Bu zaten burada altımıza sıçıyoruz. Aa, gir odaya gir, odaya gir. Gir çabuk. İnşallah bulmam bu sefer. İnşallah.
Gelmez herhalde ya.
İnşallah.
Gelir mi? Sen nereden çıktığımızı hatırlıyor musun?
Gelmişim yani. Hatırlamam kanka.
Gelmiyor ya.
Geldi geldi.
Ya gelmiyor. Pili değiştirelim. İkide bir ortaya basıyorum pili değiştirmek için ya.
Şimdi ondan bir şey olmaz da.
Alışmışım ya.
Sıkıntı olmaz. Sıkıntı. Ananı sikeyim.
Orospu Orospu çocuğu ya.
Orospu çocuğu.
Nereden kaçıyordu?
Benim şaştı.
Şuradan mı?
Yemin ederim benim şaştı. Orospu çocuğu.
Buradan değil.
Ya küfür etmeyeceğim, küfür etmeyeceğim diyorum.
Gel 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 ya. Çık ya önümüzden çık ya. Oğlum nereden kaçıyorduk unuttum ya.
Ben oradan git bakayım. İleride ileride.
Geçemiyoruz. Buradan gidemiyoruz ya.
Aa sıçtık. Ananı.
Ben bunu sikim orospu öldürmüyor bizi ya. Ya nereden gidiyoruz? Öbür taraftan çıkıyoruz. Dur. Aynen.
Kanka bizi sıkıştıracaksın adama. Taklaya geleceğiz.
Buradan mıydı? Buradan mıydı?
Hayır orası değil.
Şunu açmamız lazım oğlum. Aynen şunu açmamız lazım.
Çık. Çık oradan.
Kaydedildi. Heh.
Her kaydedildi sonuna bölüm geçtik arkadaşlar ya.
Kaydedildi.
Oradan yok, oradan çıkacağız kanka. Duvarlı bir bölüm vardı ya.
Ama nerede orası?
Sol taraf.
Aynen biliyorum.
Sağ taraf. Öbür tarafı sanırım hani. Buradan sağa dön o zaman.
Aynen aynen.
Sağa dön.
Boş yol yoruldu ya.
Gusül almıştık hatta diğerimiz.
Aynen ama hangi taraftan gidiyoruz?
Gir bir yere. Çok gerilim var ya burada. Oğlum.
Orospu çocuğu birden önümüze küfür etmeyecektim. Birden önümüze çıktı ya. Arkadaşlar çok özür dileriz.
Kusura bakmayın arkadaşlar. Korku oyunu oynuyoruz yani.
Sonuç olacak tepkiler.
Tepkilerimiz yani.
Yer yarıldı, içine girdi.
Ha.
İçindeyim kanki yerin, gelme.
Gelme oğlum gelme.
Oğlum çok kötü ya.
Hadi.
Çıkayım mı? Yine aynısı olmasın.
Kanka korkuyorum.
Dur, kameranın ışığını da kapatmışız.
3. Gir.
Oğlum nereden girdiğimizi unuttum ya.
Arkamdan. Onunu niye bağırıyorsun?
Gel gel.
Aa, ama bu oyunun bug'ı bu.
Fred lan. Fred aynen.
Sanırım.
Nerede?
Kanka yanlış yer, diğer tarafı ya. Burası çıkmaz sokak.
Ya diğer taraf öbür tarafa gidiyor ya.
Sağa gir.
Evet.
Dümdüz git.
Evet.
Git oradan git. Oradan git oradan.
Buradan gitmeye yer yok ki oğlum. Nereye gideceğim buradan?
Bak öldük bu sefer. Ölme kardeşim ya.
Koş kardeşim koş ya.
Git. Pezevengin torunu.
Oğlum yine buraya geldik ya.
Şu kırmızılarını çaldık.
Oğlum.
Ya.
Ananı.
Aa. Ne yapıyor? Nasıl vuruyor?
Şeyden başlayacak biliyor musun?
Yavrum nerede?
Tam ortadan.
İyi, o daha iyi bizim için.
Aynen yaptık ya görevi. Şeye basacağız öyle mi başlayacağız?
Diğer bölümde geçemedim, gıcık oldum zaten. Arkana dön. İyi, en azından sıfırdan başlıyor pilimiz. Aa aynen burası. Aynen kanka, bulduk bulduk. Bak sol taraf.
Nereden gidiyor?
Bak buradan gidiyoruz.
Nereden?
Sağ taraf olması lazım.
Aynen.
Yok. Diğer taraf. Bu fil aldığımız taraf. Burası aynen. Yok. Aa bak duvar var lan arkanda.
Ha.
Bulduk çok şükür arkadaşlar ya. Onun sudan korktum lan.
Gerizekalı bugün Allah'ım çok şükür yarabbim.
Biraz daha. <laughs> Bir şey olmadı. Fazla korkmadık ya.
Bak bak bizi izliyor.
Aa.
Bak bak. Buradayız buradayız. La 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 la. Saçmalık.
Yapma bunu. Ne yapıyoruz şimdi?
Bilmiyorum ki.
Kanka bir bak bakayım oralara.
Ne yapıyoruz? Ne dedi orada anlamadım ben. Bir şey dedi ama.
Notlar hadi Emre.
Bunu geç. Notlar yok mu ya?
Alttakine bak bakayım. Şunu bir okuyalım oğlum. Bak ben sana dedim okuyalım diye. Başarısız olacaktı falan filan diyor.
Pardon arkadaşlar.
Bir şey olmadı ki.
Susuyoruz.
Neyse.
Abi ya.
Devam et.
Ya ben buradan gitmek istemiyorum ya.
Ya git git.
Arkadaşlar oyun cidden korkunç. Hepsini açacağım tek tek anasını satayım. Pil mil buluruz belki.
Onu.
Ya ben oyunun başına şey düşünmüştüm. Korkan acı biber yiyecekti.
Abicim yapma sen de her şeye acı biberi bağlıyorsun.
Üçüncü bölüm öyle yapalım. Üçüncü bölüm öyle yapalım. Korkan acı biber yesin.
İnşallah. Ama güzel tepkiler geldi ya Outlast'ta.
Aynen Outlast'ı sevdi arkadaşlar.
Ananı.
Oğlum biz buraya gelmemiş miydik ya? Çık ya.
Gelmiştik hani.
Oğlum bizim burada.
Ya sen çık buradan, en iyisi çık buradan. Çık.
Bence de boş boş geziyoruz.
Şuraya git bakayım.
Açılıyor mu? Ha, bu muymuş?
Aynen. Ananı.
Ben onu biliyordum.
Bu şerefsiz.
<laughs> O yüzden bastım ya ona.
Oğlum senin kadar şerefsiz çocuk görmedim.
Hani buradan gidemiyor muyuz?
Kilitli.
Burası.
Gel bili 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 bili. Bayağı korkutmuştu bizi ya.
Tekrar mı buradan gideceğiz ya?
Bak bakayım, bak bakayım çıkışa. Oğlum bu adam kaçması gerekirken niye kaçmıyor? Bak orada baltalar çok.
Çıkalım.
Kapıyı kırsana kardeşim.
Çıkamıyoruz.
Salak lan bu adam. Kapıyı kıracağı yere.
Filmin var mı? Aha.
Kapıyı.
Aha vallahi. Aha. İlk defa yemin ediyorum.
Kalbin temizmiş kardeşim. Kalbin temizmiş. Devam et.
Oğlum mecbur oraya gideceğiz ha.
Nereye gideceğiz?
Oraya.
Aşağı mı?
Buraya.
Yok.
İşimiz burada.
Selamünaleyküm dayı. Ha orada bir şey dedi kanka az önce. Aa bak. Hani.
Onun sikeyim ya. Peder mi? Aynen peder.
Aa, peder. Peder neneniz.
Allah belanı versin peder.
I'm sorry, my son.
Üzgünüm evlat, sana bunu yapmak istemedim fakat gidemezsin.
Allah belanı versin.
Henüz delil tanık olmam
But you can't.
Tanık olman gereken çok şey var.
gerek.
Not yet. There is so much yet for you to witness.
Peder değilmiş lan. Kim bu ya? Peder miydi bu? Kimsin dostum sen ya?
Peder lan peder.
Gözlere bak.
Will you see it?
Peder. Çarpılmışsın sen peder.
Can you?
Al bak şimdi. Bak şimdi bak
Ana.
Our Lord, the Walrider,
bak bak bak.
Bak bunlar arkaya geçecek.
tearing his truth into the unbelievers.
Bak.
O ne lan öyle?
Bak.
The only way out of this place is the
Bak. Bak.
Ananı.
truth. Accept the gospel,
Eyvah.
Bak.
and all doors will open before you.
Abi. Ne yaptın sen be canım? Abi biz seninle kardeşlik.
Hani kardeşlik? Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ananı. Sesi unutmuşum arkadaş.
Bırak şu telefonu ya.
Neyse.
Ne kadar abone olursa bizimkini o kadar iyi diyecektim.
Dur.
Burası neresi? Lan! Onur Allah belanı versin Onur.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar.
Az önce abim öküzü sağ olsun fön makinesiyle aklımı aldı.
Hala.
O yüzden hala devam ediyor. O yüzden inşallah yani dua edelim.
İnşallah ses gelmiyordur yani.
Neyse devam edelim.
Tabii ben devam edeyim istersen orayı.
Ben bir devam edeyim burayı.
Zor zor yerleri sen geç. Kolayları ben. Oğlum ya. Tımarhaneyi kapatmış pezevenk. Aa, kameraman niye açmış?
Oğlum kamerayı niye bırakıyorsun? Lan kaputu açıyorsun, aküyü niye alıyorsun?
He?
Ya o espri bilmiyorsun değil mi?
Bilmiyorum kanka.
Yalnız notlara girerken falan donuyor. Arkadaşlar da donuk gidiyor. Onu fark ettim az önce.
Bilmiyorum kanka, söyle. Bilgisayarla alakalı.
Aynen.
Hepimiz devam etsene Ahmet.
Kardeş. Oğlum ne bileyim.
Kendi kendine triplere giriyor. Ananı. O pezevenk.
<laughs> Ben buraya giderim.
Nasıl aç lan onu?
Açar oğlum.
Perest pezevenk.
Hepimiz kardeşiz. Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim. Dayı sen ne yapmaya çalışıyorsun? Üç çocuk böyle aklımız var zaten.
Derdin ne senin? Derdin ne senin? Baba.
Ne bakayım pezevenge bak.
Dayı sen ne yapıyorsun ya? Oğlum saldırır maldırır valla, korkuyorum ya.
Oğlum.
Kapa şunun kapısını ya. Kapanmıyor mu?
Git lan.
Kalsın içeride bırak.
Pezevenk.
Who's this?
Aa.
Kim o? Ben! Ben!
Maybe Father Martin's man. Maybe.
Tüpleri yakaladım.
Yok yok, pederin değilim ben.
Nervous. I would like to kill him.
Ben pederin değilim. Nesiniz lan?
As would I.
Ananı.
Oğlum.
Oy oralar ne öyle?
Ay!
<laughs>
Ay bak yiyeceğiz.
We'll give him a running start.
Oğlum o nasıl bir şeydi lan öyle?
Şurada gidelim.
Maşallah bak.
<laughs> Dayı neyle meselesi?
Onun ya oğlum aynı hareketler yapmayın ya.
You Such patience.
Burada pil yok mu?
Gençler.
Burada pil yok.
Hepimiz aynıyız. Bak biz de deliyiz bak.
Pil yok.
Biz de burada olduğumuza göre biz de deliyiz. Bak bize saldırmanıza gerek yok.
Aynen. Hepimiz sanki konuşak. Oh! Allah belanı versin.
Şerefsizin torunu.
Kanki üstümüze üstümüze atlama.
Çarpılmış. Bu kesin çarpılmış.
They'll tell you it's science.
Bak kesmişler.
It's not.
Emaneti kesmişler dayının.
Sen ne yaptın böyle ya?
Dayının emanetini kesmişler.
For us, in
Sen ne yapıyorsun kanki? Alnının duvarları vuruyor. Geri zekalı. Ma.
Kızdan ayrılmış kesin.
Kanki kanki.
Kızdan ayrılmış.
Kızlar ayaktan sonra ben. Kanki kanki. <laughs> Dayı sen ne yapıyorsun ya? Ya sus çok konuşma ya.
Bu da şey içmiş. Uyuşturucu içmiş.
Çıkın abi siz şuradan ya. Kapıları deneyelim.
Onun çok korkunç.
Oğlum. Korktum. Senin altına niye sakladın ben?
Bu <laughs> adamın altına gireceğim. Neyse.
Oğlum bak bir şeyler sıçramaz. Bak oğlum. Ya.
Dayı ne sorun var bizde?
Oğlum. Yere bak.
Bu kesin çarpılmış. Bunu var ya toplu çarpmışlar.
back no more sleep.
Lan siz burada uyuyorsunuz mu bir de?
Oğlum, deli oğlum adamlar.
Aha oradan gideceğiz. Dur şimdi gitmeyeceğim, bekle. Oradan gideceğiz, bekle.
Gitmem, gitmem, gitme kanka olur.
Oradan gideceğiz. Şu kapıyı kapat.
Üşüme geldi, üşüme geldi.
Kapıyı kapat. Oradan gideceğiz.
Kapatma, kapatma.
Oradan gideceğiz.
Bir şey yap.
Allah belanı versin.
Ne oldu? Ne oldu? Saldıramadı.
O, ne oluyor lan?
Nenin geldi?
Oyun bug'a giriyor ya.
İpne.
Kanka gidiyoruz.
Ben.
Filmi yok mu orada ya?
Allah'a emanet gülüyoruz dayı.
Korkuyorum ha.
Ananı sikeyim, ne oldu? Arka.
Sen oğlum.
Oğlum ya. İster istemez insan küfür.
Korkuyorum.
Ananı!
Ya. Allah belanı versin.
Korktuğumuz.
Oğlum.
Kaç oğlum oradan, kaç, mal mısın?
Ya ne yapıyorsunuz siz orada ya?
Bırak adamları. Kapat kapıyı, kapat kapıyı.
Kapı kapanıyor mu?
Allah belanızı versin Allah. Gidin. Geberesiceler.
Hey dostum, sorunun ne?
Ananı geliyor.
Geliyor.
Bak orada film gördüm ben.
Ölmen lazım senin koca götlü piç. Dedi kesin.
Şuradan geç. Ya.
Aa, şuradan ilerle diyor çıkıntının üzerinde.
Ha. Ne? Tam olarak işim ne zaman biter bilmiyorum.
Evet.
Abi videonun ortasında.
Devam.
Aa.
Şuradan buraya kesenerek devam edelim.
Kanki. Neyse. Arkadaşlar. Ya oğlum. Ya aklımı aldı ya. Ne oldu?
Dayı oğlu ne oldu?
Gel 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 buradayım gel.
O arkadan geliyor bizim gittiğimiz yerlerden.
Aa. Oradan gelene kadar. Şimdi bize gaz verecekler.
Dayı bu nedir ya? Bu işkence nedir ya?
Ama bunu ilk oyunda da veriyor. İlk ekte de veriyor.
Gazeteci olduk diye bu kadar işkence yapmanıza gerek yok ya.
Pil mi o? Ya bir pil. Aha. Vallahi için tertemizmiş ya.
İçini de dışını da.
Yemin ediyorum.
Neyse.
Böyle bak oyunda yeni çözdüm ben. Böyle yerlerde hep pil oluyor. Gizli saklı yerlerde. O yüzden bakıyorum. Yani arkadaşlar biliyorum falan zanneder ama bildiğim falan yok.
Kan izleri oğlum var.
Hani oynamıştım var da bildiğim yok.
Arkadan bir şey geliyor. Koş koş. Hızlı hızlı.
Gelsin ya.
Emaneti koruyalım.
Gelsin.
Aa.
Ne yazıyor? İngilizcemiz yok o kadar. Bir şeyler sallıyor ama.
Neydi? Don't. Dur. Neydi?
Ya boş ver ya, ne yazıyorsa yazıyor mu? Bize ne? Dur pil vardır belki. Aa, doküman varmış.
Döküman var. Evet.
Dokümanı okuyalım.
Pil okusana bakayım.
Notlar. Aa, dokümanmış.
Döküman.
Ne? Peder Martin parmak boya sesleri.
Kan bu önemli olmaz sana. Play çağrı diye.
DJS programı iptal edildi ilgili iletişim bilgileri bana verdi. Hastaların Martin'in parmak boyu. Ya öf, buraları geç ya. Arkadaşlar siz okursunuz.
Niye adamları okutmayın? Hadi gel.
Kanka şimdi videoda orada yok yok, buradan gideceğiz.
İlerle ilerle orada bak. Belki şey olabilir. Adama bak, bir de yol yapmış. Peder peder taklaya getirecek peder. Hop.
Hayır hayır, buraya gitmem.
Lan kırmızı şort giy.
Oraya gitmem.
Niye? Ne var?
Hayır, kapıları kapatmak beni yavaşlatacaktır. Ya peşime kimse gelmesin ya. Nereye gidelim? Buraya mı gitsek? X diyor, oraya gidelim.
Just shut up! Let me think for a minute! Quiet!
Ne diyorsun dayı?
Ha, burada duruyorlar orada.
Aa.
Dayı bize bulaşma. Sana ne yapayım, bir şey soracağım. Sana bir şey soracağım. Bak benim dostu durma hoşuma gidiyor. Sana bir şey soracağım. Sen niye vuruyorsun ona? Dayı bana cevap ver. Bana cevap ver. Çocuğa niye vuruyorsun? He? Bana vurma.
Ananı sikeyim.
Oğlum bana niye vuruyorsun? İbne ona vur ona. Bana vurma.
Kaç kaç.
Gelmiyor gelmiyor. Gelmiyor değil mi? Gelmiyor. İbneye bak ya.
Senin evladına tövbe.
Ya kanki, where is the adalet ama where is the adalet?
Yeter artık, yeter, gelmeyin gelmeyin.
Ama nerede bu adalet ya? Kanki sen de gel.
Gelmeyin istemiyorum sizi.
Gel gel. Zaten kaçıyoruz.
Gelmeyin.
Kaç kaç kaç. İyi ki kapıyı kapatmamışız ha. Kaç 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 kaç. Kapa. Kapa. Nereden gideceğiz?
Kapat. Orayı da kapat, orayı kapat.
Kapatma orayı.
Bozkuru pezevengin çocuğu.
Bana
Keşke o kapıyı da kapatsaydık biliyor musun?
yok yok. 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 Bulamayacak bizi. Aynen.
İnşallah bulamaz. Gelme üstüme. Lan oğlum daha adam çıkmadan uçurtacaksın bizi. Osurtacaklar bizi bak.
Ne oluyor? Pil var mı ki?
Nasıl gireceğiz kanka oraya?
Oraya gideceğiz, bilmiyorum ben. Oraya gitmemiz lazım baksana. Ya izleme bizi yeter.
Kim izliyor lan?
Bilmiyorum, kamera dönüyor baksana, demek ki izliyorlar.
Peder izliyordur kesin.
Peder değil ya, o Voldrarder mıydı?
Sen oğlum.
Neydi adamın adı?
Oğlum bizi nereden? Aa oradan kazıyor.
Kanki bize bir yeme. Aha orada pil gördüm sanki.
Kardeş seni seviyorum bak.
Pil gördüm sanki.
Bak sen benimle iyi anlaş, ben de seninle iyi anlaşayım yani. Sıkıntımız olmasın biliyor musun?
Pil gördüm sanki dedim ve kayboldum.
Kanka bekle bekle. Şey pil azalana kadar değiştirme.
Tamam.
Aa adam.
Kanki bize bir dokunma. Dur şimdi pilin gücüne bak.
Dokunma.
Tamam o yeter bize.
Biz seninle iyi anlaşıyoruz ya. Bak. Bak ben de uslu duruyorum, sen de uslu dur be. Yapma bunları be. Kalp var bende biliyorsun.
Pil yok mu pil dayı? Kapıyı kapat bir.
Gol durup. Aa.
Yavaş kapat orospu çocuğu.
Bu ne kardeşim?
Bilmiyorum vallahi bastım. Kaydediliyor dedi. Şimdi nereye gidiyoruz?
Kaydediliyorsa kesin. Gir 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 şeye gir.
Ya. Biri geliyor.
Aynen kanka. Evet yavaşça videoyu da bitirelim yani.
Bitirelim mi?
Bak kanka ya dur şurası geçsin de.
Evet. Dur. Dur. Dur.
Şurası geçtikten sonra yavaşça bitirelim.
Arkadaşlar kaç dakikamız kaldı bak istiyorsan.
Bakayım. Bir dakikamız kalmış arkadaşlar.
Tamam. Sıra geçsin arkadaşlar. Videoyu yavaş yavaş bitirelim.
Böyle giderse bitirmeyeceğimizi anlatmam. Aa, geldi bize geldi kesin geldi. Ana yok.
Ya oğlum oyunda böyle. Kanka seni görmediği sürece girebiliyorsun.
Yok tamam kapatıyorum.
Arkadaşlar bu videoyu burada bitirelim.
Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz ve daha fazlasının gelmesini istiyorsanız
Videoyu beğenin, beğenmediyseniz dislike atın.
videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Bize hatalarımızı veya beğendiğiniz yorumları yorum atarsanız çok memnun oluruz. Abone olmayı unutmayın. İyi günler.
İyi günler, evet.